Günker marka 1 kilogram Osmancık pirincin fiyatı 35 lira. Mis marka 1 litre laktoz sütün paket fiyatı 21 lira. Farklı renklerdeki 3 parçadan oluşan prizma saklama kapları 70 lira. Farklı renk seçenekleriyle 3 parçadan oluşan yuvarlak şeklindeki saklama kapları 80 lira. Solo markasına ait 12 adetten oluşan havlu kağıtlar bu hafta indirimde 90 lira fiyatı. Kırlangıç markasına ait 4 dilik ay çekağların fiyatları 120 lira. Cam petek marka 400 gramlık petekli balların fiyatları 65 lira. Doğuş marka 20 adetin oluşan yeşil çayın fiyatı 14 lira. 400 gram ağırlığındaki Ülker çokak fiyatı ise 40 lira. Tat küpü marka 750 gramlık küp şekerler 20 lira. 500 gram edremi çizik zeytinin fiyatı 30 lira. 90 adetten oluşan Baby türkü ıslak havlu kağıtlar 10 lira. Söke marka 5 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 60 lira. Bu arada mutlaka bu haftaki ürünlerin hepsini görmenizi tavsiye ediyoruz. Tat marka 830 gram domates salçası 35 lira. Beyazlar için 5,5 kilogram Omo marka matin fiyatı 145 lira. İçim markasına ait 1 kilogramlık tereyağların fiyatları 170 lira. İkili sethane 2 tat markasına ait ketçap mayonezler 60 lira. Pınar marka 2 adetten oluşan 180 gram arnaki beyaz peynirler 50 lira. Canpetek marka 850 gram süzme çiçek pahalarının fiyatları 65 lira. 32 adetten oluşan serpak marka tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. Omadan 5 kilogram ağırlığındaki matik deterjanın fiyatı 95 lira. 2 kilogram ağırlığındaki gönen baldo pirincin fiyatı 70 lira. Sütaş marka 500 gram ağırlığındaki beyaz peynirlerin fiyatları 50 lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den 100 gramlık Türk kahveleri 25 lira. Hünkar marka 1 kilogramlık yeşil mercimeklerin paketleri 35 lira. 500 gram ağırındaki siyah zeytinin fiyatı ise 50 lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500 gram ağırındaki seçkin marka tereyağın fiyatı 100 lira. Lili marka 32 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı 120 lira. Öncü markasının ait 830 gramlık domates salçaları 35 lira. 700 gram ağırındaki tek süt markasına ait tereyağın fiyatı 125 lira. Familia marka 32 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 150 lira. Tam ek marka 830 gramlık domates salçaları 40 lira. Ariel marka 9 kilogramlık çamaşır deterjanlarının fiyatları 190 lira. 6 adetten oluşan Comfort marka kağıt havlunun fiyatı 45 lira. Yudum markasına ait 2 litrelik ağaç çekyağların bu haftaki fiyatları 75 lira. 1 kilogram ağırındaki Gündoğdu markasına ait tereyağın fiyatı 210 lira. Bu arada şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 600 gram toz peynirin fiyatı 90 lira. Hünkar marka 1 kilogramlık pilavlık pirinçin fiyatı 24 lira. Solo markasından 100 adetten oluşan peçetenin fiyatı 24,50 lira. Seyidoğlu marka 2 set tane 2 tahin pekmezlerin fiyatları 55 lira. 400 gram ağırlığındaki torku da çikolatanın fiyatı 43 lira. 30 adetten oluşan medium boydaki yumurtanın fiyatı 80 lira. 600 gram ağırlığındaki duru markasına ait sabunun fiyatı 44.50. Tek süt marka 600 gramlık kaşar peynirleri 105 lira. Sütaş marka 500 gram halindeki yayık tereyağı 115 lira. Torku markasına ait 1 litrelik tam yağlı sütlerin fiyatları 19.50. Selpak'tan Dayboy'daki rulo havlu kağıdın fiyatı 40 lira. Dolce marka 32 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı 100 lira. 700 gram ağırlıklı dolu marka Harno pekmezinin fiyatı 40 lira. 12 adetten oluşan Senso markasına ait kağıt havlunun fiyatı 75 lira. Bu arada videodaki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 32 adetten oluşanın fiyatı ise 125 lira. Serpak'tan 8 adetten oluşan tuvalet kağıtının fiyatı 45 lira. Seydoğlu markasına ait 700 gramlık kakolu fındık karamaları 55 lira. 6 adetten oluşan 250 gramlık sana marka paket margarinler 70 lira. 3'er marka 830 gramlık helvanın fiyatı 115 lira tat markasına ait 830 gramlık domates salçasının fiyatı 41.50. Familia marka 12 adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı 125 lira. Hacı Şakir markasına ait farklı çeşitlerdeki banyo sabunları 40 lira. Mis markasına ait 3 kilogramlık homojen yoğurdun fiyatı 63.50. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık Osmancık pirincin fiyatı 31.50. İçim marka 500 gram tam yağ süzme beyaz peynir 59 lira. İçim marka 1 litre arındaki tam yağ sütün fiyatı 26.50 Çaykur marka 1 kilogramlık tilaki çayın paket fiyatı 78.50. Vatan marka 830 gram ağırlığındaki domates salçası 34.50. Evin markasına ait 1 litre ağırlığındaki ayçiçeği fiyatı 37.50. Piyale marka 500 gram arneki 20 fiyatı 7.75 Mis marka 400 gramlık labne peynirinin fiyatları ise 43 lira. 1 kilogram ağırındaki mis markasına ait tereyağın fiyatı 165 lira. Mis marka 350 gram ağırındaki inek peyniri 48 lira. Evin marka 250 gram ağırındaki margarinin fiyatı 10.50. Kat marka 550 gram biber salçasının fiyatı 36.50. Mis marka 500 gram ağırlığındaki kaşar peyniri 83.50. Altın küp marka 2 kilogramlık toz şekerin fiyatı 47 lira. 500 gram ağırlığındaki kebir markasına ait tereyağın fiyatı ise 107 lira. Emin marka 2 litre ağırlığındaki ayçek yağının fiyatı 70 lira. Belediye tam yağlı sütün fiyatı 22 lira. Video beğenmeyi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Miss marka belediye ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketi 15.50 50 500 milim iç cam mataraların fiyatları 80 lira. Anadolu mutfağından 2,5 kilogram yerli pilavlık pirinç 72.50 Kadınlar için farklı renklerdeki viskon şortların fiyatları 80 lira. Miss Marka Pirite yağsız sütlerin fiyatları 14 Videoyu Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.